Merhaba AnadoluGaming takipçileri, ben Enes. Ee, bugün arkadaşlar sizlerle Happy Wheels oynayacağız. Bakalım ilk videomuzda nasıl olacağız. Oba. Lan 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 lan. Lan. Oba. Hadi be. Lan öleceğiz. Hadi be. Kalk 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 kalk. Hoppa hop. <laughs> Ne oldu lan adam öyle? Vallahi uçtuk gittik ya. <laughs> Adamın bacağı koptu. Ne oluyor lan? Oo. Hoppa. <laughs> Uçtuk vallahi. Hadi. Yeah, geçtik. Ya tam geçtik sandım, geçememişiz arkadaşlar ya. Hoppa. Dayı gitti vallahi. La dayı kalk, dayı dayı dayı. Ne oluyor? Adama çektirmediğini bırakmadık ya. Kalk kalk. Heh. Oo. Hadi be. Aa, bacağı gitti. Bacak gitti. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, bacak gitti vallahi. Ayak da gitti. Oo. Aa. Ya. Çık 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 çık. Oba. Kat kat çıkıyoruz vallahi. Lan. Bas. Ya daha demin ne güzel geçmiştik ya. Hoppa. Hadi lan. Lan çabuk. Ulan be. Oba. Hadi bu sefer geçeceğiz. Hadi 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 hop. Geçeceğiz bu sefer, geçeceğiz ha. Ya yol takip ede de gidelim biz. Lan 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 kalk kalk. Ya bas şöyle, hoppa. Hadi hadi hadi, düşme düşme, kalk kalk kalk, hoppa. Hadi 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 hop. Hopa, hadi hadi hadi. Hadi geçeceğiz. Ulan tam geçmiştik be. Hadi hoppa. Dayı sakat makat vallahi bizden sağlam be. Hoppa.
Dayı hop dayı kalk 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 dayı. Oba. <laughs> Lan gitti ya dayı. Kalk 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 dayı kalk. Ama adama çektirmedik, eziyet bırakmadık ya. Oba kalk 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 kalk. <laughs> Nasıl bir şey lan bu? Hop. Ulan be. Pes etmek yok, devam devam hoppa. Hadi hadi. Lan ne oluyor? Vallahi uçuyoruz roket gibi. Kalk be. Kol koptu adam. Adamın kolu koptu amına. Hadi hadi kalk kalk. Kol koptu vallahi ya. Ne oldu? Sakın yapma bunu bana. Bunu yapma. Hadi hadi geçtik. Yes. Ee, İleriki bölüm yok mu? Ha, en son. Hadi. Hadi. Bir replay. Bir daha oynayalım ya. <laughs> Kafa koptu adam. Oo, hadi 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 hadi. Yaşıyor mu lan hala bu? Yaşıyor mu lan? Oba hadi son bir el daha oynayalım. Oba hadi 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 hadi. Hoppa. Tamam yapma. Öldük mü? Öldük deme be. Ha, hadi be. Neyse arkadaşlar, videoyu, videoyu burada bitirelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.